E, şu sıralar Garry's Mod'da e, bilinen yani eklenti yani eklenti mi bilmiyorum ama siyah bir varlığın sürekli bulun yani gördüklerini söylüyorlar. Bu gerçek mi? Sizlerle birlikte bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu arada video like atarsanız sevinirim arkadaşlar. E, abone olursanız da sevinirim. beş yüz kırk dokuz abone, sizi çok seviyorum. İyi ki de varsınız, cansınız, dostlar mısınız? Neyse videoya geçelim. Vereceğim haritaların ekranda gö- görürsünüz. Siz de indirebilirsiniz. Aslında amacımız öyle bir varlık vardı eskiden ama yeni sürmekleri kaldık, kaldırdılar. Ve o varlık e, aslında Big City çıkıyor. Big City diye bir haritada çıkardı. Aslında şu an bu aslında o varlık, siyah varlık aslında eklenti şu an. Bu oyun eklenti aslında şu an. O siyah varlık. Ve sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Ses bana bayağı kısa, ne kısa oğlum, açık. Arkadaşlar gördük mü? Ee, yani gördü mü yani biz onu gördük mü? Ona bakar ona bakarsanız ya abi konuşamıyorum. Daha yeni uyandım zaten. Ona bakarsak ee, şey yok oluyor. Öldürülmüyor yani. Her an çıkabilir. Yani nasıl diyeyim şimdi biraz anlatacağım size Garry's Mod'la ilgili. Bu arada videoyu ben editlerken iyice kontrol edeceğim. Kaçırdığım yerler vardır. Ama sanmıyorum şu an kaçıracağım yerlerde. Yani çok aralarda falan çıkar. Bari N P C yani ben biraz eğleneyim bari anlatırken. Arkadaşlar yani demek istediğim şu. Şimdi Garry's Mod aslında bir living space. Yani baksanıza yani burada insan olması gerekiyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Piş. Aslında insan olması gereken bir yerde insan yok yani. Baksanıza şuraya. Burada mesela araba geçer değil mi? İnsan yürür. Daha hayvan da hiçbir şey yok. Anca biz varız. O da arkadan gelen anlamsız araba sesleri, siren sesleri. Yani gerçekten ürkütücü. Bu arada silahımı altın yaptırdım. Nasıl tabancam, güzel mi? Yani gerçekten o ürpertici atmosferi veriyor yani. Yani koca bir haritada tek başınasınız. Düşünsenize. Yani ben olsam gerçekten böyle bir şey. Yani ben de bir dünyaya giderdim. Şimdi üst konuş konuşmak istersin. Tek başıma kalırsan ben de bir dünyaya giderdim. Tek başıma ne yapabilirim yani? Ben olsaydım. Yani Liminal Space yani bilerek mi yaptılar? Bil Beyler biri koştu. Allah belamı versin, biri koştu. İki dakika dur bir sen de be. Biri koşturdu. Ne oluyor lan? Oğlum her an çıkacak, altıma edeceğim. Biri koşturdu bak. Şu zaten yürüyor bakın. Ayak sesine bakın. Hop pom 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 diye bir şey koşturdu. Aga ben korkmaya başladım. Abi araştırasım yok biliyor musun tek başıma. Gidin siz de be. O zaman burayı biraz ilgileştirelim. Yani demek istediğim şey. Burada eğlenmek yerine biraz abi hayal etmek geziyor. Abi! Bu Big City olan bir şey. O bir sesler. Ama ben alış ben ilk defa oynadım Big City'yi. İlk defa oynadığım için bunlar bana alışık değil ha. Ya bilemiyorum bak ha. Arkadaşlar bence ikinci haritaya mı geçsek? Toplam üç tane harita var. Di- diğerini bulamadım. İki tanesini bulabildim. Ben araştırmaya çıkıyorum. Bismillah. Ölürsek de canımız sağ olsun. Silah var elimde. Normal bir şey. Alacak şeyler. Burada çıkabilir. Oh! Görüyor musunuz?
Buraya gel, buraya gel. Buraya gel lan sen. Orospu çocuğu buraya gel. Buraya gel. Dur bekle. Biraz yukarı çıkayım. Gördünüz mü? Akşam neden oyuna döndüğünü biliyor musunuz? Kork korktuğumda falan değil. Biraz daha net görünsün diye. Photoshop falan değil. Siz de indirin bakın bak daha. Ha bak gidin bakın. Yeminimle yalan değil bu. Herkes yaşamış. Ama bu eklenti olduğu için korkuyorum. Hani koşturabilir. Yani sanmıyorum da öyle bir şey yok da. Ben şuradan gideceğim ya. Koşturursa anavrat söverim bana. Bak harbiden dünyada hiç görmediğim söz, sözler kullanırım. Terbiyemi bozdurtmayın oyun bana. Garry's Mod da böyle bir oyun değil. Sandbox oyunu yani. Nasıl diyeyim, nasıl bir oyun? Böyle hemen hemen yapabildiğiniz bir şey. Yani eğlence, yani nasıl diyeyim, sandbox. Yaratıcılık oyunu. Zombi sesiymiş lan. Yaratıcı, yaratıcılık oyunu yani. Öyle korku oyunu değil. Yani korku modları da ekleyebiliyorsunuz. Hemen hemen her şey yapabiliyorsunuz yani Garry's Mod'da. Ama bu farklı ambiyans. Yani bu izlemek hissiyatını veriyor. Yani zombiler olmasa daha iyi. En çok aralarından çıkıyor. Bak aralarında şey konuşurken dilim dönmüyor. Aralara demesi. Yani ilgileştireyim konuyu da. Aya yani altısı çok işim bir şey. Anan! What the fuck? Ne yapıyor bu? Bakmasam. Beyler takip edelim mi? Öldüreyim mi? Öyle öl... Oğlum bu insan silüetine benziyor. O... Gidiyor. Yemin ederim şu, şu topa... Şu, ha, oğlum. Oğlum korkuyorum. Akşam sıkıyorum. Siren sesleri. Hayır yok oldu deme. Bana yok oldu deme. Korkuyorsun orada sen ya. Hayır. Korktuğum için yaptım bu arada. Harbi diyorum arkadaşlar. Bu modu oynayın ne kadar gerileceksiniz. Kalbim küt küt atıyor şu an. Yalan söylemiyorum. Şov yapmıyorum. Ne hızlı atıyor şu an kalbim. Stres yapıyorum abi, geriliyorum. Bayağı feci gerildim. Bak böyle olayda ben bayağı, bayağı feci gerilirim yok olmalarda. Yok olmaz daha çok sıkıntı. Biliyor, biliyor bilmeyenler varsa yorum yor, yorulma yok ki oğlum. Deli miyim? Gördünüz mü? Aga bence iki, ikinci haritaya geçelim. Evet geldim. Şimdi ee, ikinci haritamıza. Yani bu haritayı bilmeyen vardır. Özellikle yani Garry's Mod'un kendi haritası. Ama modla eklen, yani bu eklenti bir harita aslında. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar geldim. Ee, normalde orada kayıt kapanmış, kusura bakmayın gerçekten çok e, kusura bakmayın çok. Ben de üzüldüm yani, ben de ya oğlum yani biraz küfür ettim, kusura bakmayın yani o kadar video çektik değil mi? Evet arkadaşlar ikinci haritamıza geldik. İkinci haritada biraz bayağı korkunç aslında. Yani biraz değil de bayağı korkunç. Şimdi en çok nerelerde çıkıyor? Tam hatırlamıyorum yani. Araştırma yaptıydım ben, bayağı araştırma yaptım. Arkadaşlar şeyi sesi şeyden duyuyorsanız Kusura bakmayın, e, monitörden vermem lazım şu an sesi. Çünkü yani kulağım ağrıdı, kula kulaklığı çıkarttım. Şu an e, kimse yok. Şu zaten çıkamaz değil mi imkan? Amına! Dışarıdan geliyormuş motor sesi. Çok feci korktum ha. Bir şey yok. Tamam, araştıracağız yani. Eğlenelim bence, sizce ne yapalım? Şurada bir eğlenmek neden olmasın? <laughs> Şey koyalım. Kutuları patlatabiliyor muyuz? Bir şey deneyeceğim. Ha çok eğlenceli olurdu lan, dur dur. Oğlum ben niye bunu yıllar sonra <laughs> yıllar ne? Yok değil mi? Yok şu an aslında o, o yaratık yok. Olsun daha iyi aslında. Ee, oğlum harbiden bak burada da çıkarsa bana harbiden vefat etmedim kaldı bir de. Şimdi sıkarsak bir şey olur mu? Bir dakika abicim. İn abi, in in. Aa, sıkıncı da aynısı oluyor. Mükemmel. Piu. Piu. Bakın çok güzel bir hareket yapacağım. Bir tane roket almam gerekiyor şuradan. Half-Life iki. Koy koy koy. Şey şey roketi koy <laughs> tabii ki. Ya oğlum hala ahlakı bozmayın lan. Bakın hareketimi izleyin. Havaya çıkıyor. Biyom. Güzeldi bu arada. Tamam. Kimse yok. Tamam. Korktum, ne bileyim ya, şüphelendim. Bu nasıl kasak bir şey olmuyor? O Magnum o kadar sert miymiş? Doğru oğlum, sert bir silah. Bakın. Lan. Feci o kadar da can götürmüyor olsun. Bir dakika ben şundan niye alıyorum? Heh, tamam. Oğlum. Bakın böyle bir şey var. İnsan yaklaştığı zaman lan böyle patlıyor çakaloğlu. Şuraya bir de gidelim. Orada, orada kimse var mıdır? Burada kimse yok. Korktum bu aradan içeri girerken. Bayağı tırstım. O zaman şuranın şu mekanın içine girelim beyler. Bir dakika ben şeye gireceğim aslında. Heh bura. Ben niye o güzel uçuyorum o kadar? Bir dakika. Şuraya bir uçalım böyle. Şu an kimse yok oğlum. Kandırılmadık değil mi? Yanlış harita yüklemedim inşallah. Çünkü bu haritanın bir sürü harita, haritalar var. Ekranda gösterdiğim gibi haritaları yükledim ben. Ananı satayım. Düştüm. Bak şu haritadan çıktım, geri girdim. Ee, doğru haritadaymışım. Ee, ben niye... O zaman biraz bekleyelim ya. Bekleyelim. Bu çok eğlenceliydi. Ya, harbi diyorum. Bunun büyükleri mi var? Ha, yok. Bu büyük. Aynen bu, bu, bunlardan büyük. Oğlum eğlenceliymiş lan. Kutuya Magnum'u ver. <laughs> Tabii kutuda kutu tabii kırılmaz ama. Kırılır da. Boş. Oğlum bir dakika binebilir miyim abi? Binebilir miyim? Tekerlekleri var onun, bir dakika. Şöyle binebiliriz. Ver beni götür. Götürmüyor. Çakal.
Oturayım be. Oturayım be. O zaman arkadaşlar e, bayağı e, bir şeye bakacağım. Aynı şey. Ben o zaman bir aşağılara bir bakayım şuralara. Gerçekten çok korkuyorum. Korkmamam imkansız. Oğlum Allah Allah. Niye bu manyak yok ya? O, o karanlık silüet arkadaşlar. Bu haritada olması gerekiyor. Nasıl yok? Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Şimdi karanlığın nereden olduğu, silüetin nerede olduğunu öğrenelim mi? N P C'lere geliyorum. Şu zombi koydum. Eğer zombi farklı bir yere gidiyorsa karanlık silüet oradadır. Yani öyle öyle deniyor diyorlar ama bana geliyor galiba, dur. Bekle, şöyle şöyle belli olur. Oğlum bu bir yere gidiyor ama. Onun sesi bu arada arkadaşlar. Oğlum kimse yok. Biraz bekleyek mi acaba? Oyunda başka biri yok. Aynen bak, başka biri yok. Oyunda bir tek ben varım. Şuraya bir gireyim bu arada. Oğlum burada da yok. Oğlum kandırılmadık değil mi lan? Galiba dolandırıldık arkadaşlar. Dolandırıldık. De, ama birinci, birinci harita, harita ha, lan konuşamadım. Birinci harita ha, lan oğlum ha, dilim dönmüyor. Birinci harita var ya, o doğruydu ama onunla karşılaştık da. Bunda pek yok gibi. Şuraya da bir girelim böyle. Yardıralım. Şuradan bir bakalım. Yok. Ben bence yanlış indirdim. Neyse bence ben bence ben yanlış indirdim. Olsun ya, bir şey olmaz yani. Gene de bir mal yani, gene de bir şeydi. Gene de bir şey oldu arkadaşlar yani. Birinci bak Big City'de karşılaştık. Devamı gelir Garry's Mod'un bu arada. Umarım ben size like atmayı unutmayın. Göstereyim. Bu arada videoyu bitirmeden önce ben size, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar F NAF modu yükledim. Nasıl? Güzel mi? Ama sadece Freddy falan yok. Bu arada o, o, o siyah silüet bunda yok. İki de yokmuş. Bir de F NAF'ın içinde oluyormuş manyak. Ama benim bir F NAF şeyim var. Şimdi N P C'lerden yedi Netbox Frody var ya, with Frody. F NAF'la bu da F NAF'ta. Ananı çok hızlı. Oh, oh. <laughs> Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hadi ben like olmayı görüşürüz. Bye bye. Mercimek.